Saygıdeğer arkadaşlarım, günlerdir genç teğmenlerimizin mezuniyet töreninde ettikleri başkomutanları anti-emperyalist 1. Ulusal Kurtuluş Savaşımızın dahi komutanı Mustafa Kemal'e tam anlamıyla yakışan yemin tartışılıyor, konuşuluyor değil mi? Hainler paniğe kapıldılar. Öfkeye ve paniğe kapıldılar. Tayyip doğrudan bir saldırıda bulunamadı dikkat ederseniz. Günlerdir ağzını açıp tek kelime edemedi. Sadece amigosu Ömer Çelik'e bu genç teğmenlerimizi sahiplenen, o havayı veren bir açıklama yaptırdı. Halbuki onun da öfkeden küplere bindiğini çok iyi biliyoruz. Ama trollerine ve diğer paçavra yayın organlarına saldırttı arkadaşlar. Onlar yoğun bir saldırı kampanyası başlattılar. Kendisi daha sinsi, daha uzun vadeli bir düzenbazlık, bir hile, düzen, kanunsuzluk peşinde bizce. Doğrudan bir saldırıyı göze alamadı. Yürek yok bunlarda. Ne diyor halkımız? Hain korkak olur. Arkadaşlar. Evet, bu Tayyip'te ve avanesinde tavşan kadar yürek yok arkadaşlar. Tarla sıçanı kadar olsun yürek taşımaz bunlar. Ama arkalarına Amerika'yı aldıkları için, Amerika'nın kucağında oynadıkları için ve durup dinlenmeden din alıp satarak halkımızı Allah'la aldattıkları için hainane iktidarlarını sürdürüyorlar. Ne yazık ki 22 yıldan bu yana. Bunlarla ilgili belki 20-30 kitap yazdık arkadaşlar. İşte birkaçı din maskesi takınanlar, O maske altında bütün ihanetlerini ve hırsızlıklarını yapabiliyorlar arkadaşlar. Milyar Ali, Tayyip, Davidson Ahmet, Kraliçenin Gülü, Bilderbergçi Bebecan Ali. Yine din alıp satma üzerine inşa edilen 20 yıllık kriminal iktidar yolun sonu görünüyor demişiz arkadaşlar. Bu fetvacıları Hayrettin Karaman, yolsuzluk hırsızlık değildir diye fetva veren sözde ilahiyatçı, İblisin ilahiyatçısı. Bu <clears throat> azılı kaşar, Kuvayi Milliye ve Mustafa Kemal düşmanı, Laik Cumhuriyet düşmanı, Tayyip'in Din İşleri Müdürü Ali Erbaş. Bu yargıç maskesine bürünmüş bir diğer amigosu ve kaçak ve de haram sarayın ifriti Potamyalı Yezid Tayyip arkadaşlar. Yine bu kitabımızda zulüm, yıkım, talan ve ihanet yılları adını koymuşuz arkadaşlar. Meclisteki iktidarıyla, muhalefetiyle Amerika'nın oynattığı hainlerden bir sembol oluşturmuşuz arkadaşlar. Başta iktidar olarak Tayyip, onun kaçak sarayının arkadan bahçelisi, haset tutsağı Bahçelisi, Amerikancı Burjuva Kürt Hareketi, Demin Yeşil Sol'un, PKK'nın, PYD'nin sembolü ve Sorosçu Kemal'in, Özgür Özel'in yeni sahte CHP'si arkadaşlar. Bunlar hain, hırsız, Amerikan uşağı, Amerikan piyonu.
Ne diyor Tayyip? Ben Amerika'nın BOP eş başkanıyım diyor. Değil mi arkadaşlar? Buyurun şu videoyu bir izleyelim. Kendi söylesin. Kendi hain kimliğini.
Türkiye'nin Orta Doğu'da bir görevi var. Nedir o görev? Biz geniş Orta Doğu ve Kuzey Afrika projesinin eş başkanlarından bir tanesiyiz. Ve bu görevi yapıyoruz.
Yani Diyarbakır istiyorum ki şu anda yani Amerika'nın da hani düşündüğü Büyük Orta Doğu projesi var ya, genişletilmiş Orta Doğu. Yani bu proje içerisinde Diyarbakır bir yıldız olabilir, bir merkez olabilir. Türkiye'de bir şeyler söyleniyor. Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanıdır. Oradan çekilsin. Bunu anlatmak istiyorum. Büyük Orta Doğu Projesi'nin amaçları bellidir. Ve o amaçların içerisinde Türkiye'nin üstlendiği görev de bellidir.
Evet arkadaşlar. İşte böylesine açık bir hain bu. Yine 4 AKP kurucusundan biri olan Kraliçenin Gülü Abdullah Gül 2006'da ne diyor? 2006 Mart'ında Büyük Orta Doğu Projesi Türkiye'nin dış politika ilkelerine uygun. ABD ile hareket ediyoruz. Amacımız İslam ülkelerine özgürlük ve demokrasi getirmek. Evet arkadaşlar. ABD ile birlikte hareket ediyoruz. İç içeyiz. Etle tırnak gibi kaynaşmışız diyor. Eklemlenmişiz ABD'ye. Nedir Büyük Orta Doğu Projesi? Orta Doğu'da 22 ülkenin sınırlarının askeri harekatla yani zorla değiştirilmesi ve yeniden çizilmesi. Bu 22 ülke arasında Türkiye'de var. Ve BOP'ta Türkiye haritası nasıl gösteriliyor arkadaşlar? 3 parçaya bölünmüş olarak. West Armenia yani Batı Ermenistan, Free Kürdistan yani Özgür Kürdistan ve Türklere bırakılan kısım olmak üzere. Ya bu hainler açıkça bunu savunuyorlar ya. Bunu görmemek için kör olmak lazım ya. İdiot olmak lazım bunu anlamamak için. Hainliklerini böylesine kendi ağızlarıyla itiraf ediyor bunlar ya. Bunlar anayasanın 170 küsür maddesinin tümünün dışına düşmüşler ya.
Türk Ceza Kanunu'ndaki 301. maddenin içine giriyor bunlar ya. Bunların işlediği bu suç. Bu itirafları. Vatan satıcılık ya bunların yaptığı. Ama hala bunlar iktidarda ya. Meclisteki diğer Amerikancı partiler, onlar da ABD tarafından üretildiği için bunlarla uyum içinde tantanacılık oyunu olarak adlandırılan kriminal dilde bir oyun oynuyorlar ya. Başka hiçbir şey değil ya. Ya bunların bir tek gün bile mecliste oturmayı bırak, sarayda oturmayı bırak. Dışarıda dolaşamamaları gerekir ya. Ağırlaştırılmış müebbetle ömür boyu cezaevinde tutulmaları gerekir bunların ya. Bunlar Türkiye'nin bağımsızlığına, ülkemizin yok edilmesine, vatanımızın parçalanmasına kastetmiş hainler ya. Ama işte ABD emperyalist çakalı muhalefeti de kendisi oynattığı için bunlara alıştırdı ya. Halkımız kanıksadı ya bu hainlikleri. Bir de durmadan din alıp satarak halkımızı Allah'la aldatıyor bunlar ya. Dikkat edin, her konuşmalarında Allah, kitap, Kur'an, peygamber. Maske ya, peçe o, bir paravan. Onun ardına gizlenerek bütün hainliklerini, bütün hırsızlıklarını yapabiliyorlar. Bunlardan eninde sonunda hesap sorulacak. Meclistekiler, AKP kurucuları, AKP yöneticileri, il, ilçe yöneticileri, belediye yöneticileri tamamı toplanacak bunların arkadaşlar. Ağırlaştırılmış müebbetle yargılanacak bunların tamamı. Normal kanunlara uygun bir parti değil ya. Amerikan yapımı, Amerikan hizmetinde Türkiye'nin ve Türk'ün düşmanı mafyatik bir çıkar amaçlı suç örgütü ya. Aynı zamanda da ortaçağcı. Din devleti kurma peşinde.
Baştan ayağa bin bir suça batmış bir iktidar bunlar. Her kim ki bunlara Cumhurbaşkanı der, bunların bakanına bakan der, o suç işler. Suçu ve suçluyu övmüş olur. Bunlar Türkiye'deki 85 milyon içindeki en ağır suçları işlemiş kriminal tipler hepsi. Öyle olunca tabii ki bu yiğit teğmenlerimizin, bu kızlarımızın, bu genç evlatlarımızın ettikleri şu yemin bunları korkutacak. Bunları can evinden vuracak. İzleyelim bir daha arkadaşlar.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Adı Çelişki! Adı Çelişki! Laik, demokratik Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsızlığına!
Laik, demokratik Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsızlığına!
Ülkenin bölünmez bütünlüğüne!
Ülkenin bölünmez bütünlüğüne!
Yüce Türk ulusunun namus ve şerefine!
Yüce Türk ulusunun namus ve şerefine!
Aziz vatanın bir karış toprağına uzanacak eller!
Aziz vatanın bir karış toprağına uzanacak eller!
Karşısında bizi bulacak!
Karşısında bizi bulacak!
Ve kılıçlarımız daima keskin!
Ve kılıçlarımız daima keskin!
Ve hazır olacaktır!
Ve hazır olacaktır!
Bizler!
Bizler!
Türk istikbalinin evlatlarıyız!
Türk istikbalinin evlatlarıyız!
Şerefimizle doğduk!
Şerefimizle doğduk!
Şerefimizle yaşayacağız!
Şerefimizle yaşayacağız!
Ve şerefimizle öleceğiz!
Ve şerefimizle öleceğiz!
Ne mutlu Türk'üm diyene!
Ne mutlu Türk'üm diyene!
Evet arkadaşlar. Tıpkı Kuvayi Milliyeci ataları gibi, başkomutanları gibi bu evlatlarımız da.
Tıpkı Mustafa Kemal'in bu Kurtuluş Savaşı'na başladığı yıllardaki resmi. Şu gördüğünüzde İzmir'e girdiğinde, yani 9 Eylül 1922'deki resmi arkadaşlar. Kurtuluş Savaşı'nı tamamladığı, zaferi kesin biçimde kazanıp noktaladığı günkü resmi arkadaşlar. Bakın yüzüne, kararlılığa bakın, özgüvene, kendilik değerine bakın. Bilenmiş bıçak gibi yüzü, yüz çizgileri ve bakışları. Yine şu genç kızlarımıza bakın. Aynı bakış, aynı kararlılık, aynı cesaret ve aynı bilenmiş bıçak gibi bakış, yüz, çizgiler değil mi arkadaşlar? Evet. Bu evlatlarımız da bugünden tarihe geçmiş durumdalar. Ebru Eroğlu, Şeyda Yıldırım, İkra Kuyumcu. Tarihin altın sayfaları arasına adlarını yazdırdılar. Ve o yeminde yer alan tüm yiğit teğmenlerimiz arkadaşlar. Korkuyorlar, korkacaklar, korksunlar. Geliyoruz, geleceğiz yakındır. Kim nerede ne işliyor hepsini biliyoruz, bileceğiz yakındır. Evet arkadaşlar, korkmaya devam etsin hainler. Aynen 100 yıl önceki hain ataları gibi aynı felaketi yaşayacaklar. Aynı sonla yüzleşecekler. Ve tarihin aynı onlar gibi lanetli sayfaları arasında yer alacaklar. Adlarını oraya yazdıracaklar arkadaşlar. Ama bu yiğit teğmenlerimiz tarihin altın sayfaları arasına adlarını yazdıracaklar. Türk ulusunun, Türkiye Cumhuriyeti'nin yiğit kahramanları olarak kalın sağlıcakla.